Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Teklif. Gene ne istiyorsunuz? Aç köpekler. <clears throat> Bu çok özel bir tekliftir. Ajanlarımız sizin ilgilenebileceğiniz bazı araştırma bilgilerini ödünç almayı başardılar. Eğer ilgilenirsen 16.000. Al, 16.000 senin olsun. Al. İş için teşekkürler. Orta Çağ araştırmasını başarılı tamamladınız. Orta Çağ'ı tamamladık. Evet. Güzel oldu. Bugalalolo için yaptığımız yayın öncesi analiz tamamlandı ve şu sonuçları aldı. Evrim ve gündelik bir korkunç kombinasyondur. Yani hikaye görevler bu oyun için önemli değil gibi görünüyor. Konu kullanıcı uyumu tamam. Şimdi yeni oyun geliştirelim. Platform seçelim. Bir daha GameLink. Konu seçelim. Şimdi zombiler, evrim, korku, yarış. Yarış olmayabilir ya. Neyse, Gaming gibi boş verelim. Venacir diyeceğim de Venacir 16. Yine PC'ye bir oyun yapacağız ya. Yani büyük bir ihtimalle PC'ye bir oyun yapacağız. Onu değiştirelim. Yarış değil. Orta çağ okul. Okul, strateji, PC. Acaba yetişkin mi yapsak? Yok ya, ben bildiğim bir şey yapayım ya. Yok. Garanti bir şey olsun. Evrim, cerrahlık, fantezi, gizem, alternatif tarih, hapishane, yaşam, yaşam, simülasyon, PC. Herkes. Yo, yaşam Creatures değil ya.
Yani Sims bir Sims. <laughs> Ya. Simology. Tamam, isim böyle olsun. Simology olsun. Ne alakaysa. Neyse. Motor seviyesi, hikaye görevler. Tamam. Hadi koçlar. <clears throat> Tasarım 12, teknoloji 6. Medya bu yılki eğlence konferansının son haberleri ile heyecanlandı. Sürpriz bir duyuru açıklayan Sony, genel elektronik alanıyla tanınan bir şirket PlayStation adı verilen bir prototip konsolunu sundu. Yani PlayStation. Bu nasıl bir PlayStation lan? İlk PlayStation'dı değil mi bu? <laughs> Hiçbir CH. Görünüşe göre Sony Nintendo ile işbirliği yaptı. Sevilen ve başarılı. Ya bu haberi hiç hatırlayamadım ben ya. Sevilen ve başarılı NES ve Super NES konsolları üreticileri temel olarak CD sürücülü ve Super NES geliştirdiler. Bu CD driver kullanan ilk konsol olacak. Olacak yazmışlar. Olacak yani orası. Dünyadan gazeteciler Sony ile Nintendo'nun eğlence konferansında duyurdukları ortaklaşa projeler olan Play sistemin sadece bir günde bozulmasından <laughs> dolayı şaşkınlar. <laughs> Bu ne şimdi? Nintendo bugün bu projenin iptal edildiğini ve artık farklı bir partnerle yeni bir konsol yapacaklarını duyurdular. Görünüşe göre iki şirket dağıtım anlamında anlaşma sağlayamadı. Çünkü Nintendo bu anlaşmanın Sony'ye çok fazla kontrol sağladığını düşünüyor. Görün işte, görün görün. Bu Play sistemin sonu gibi görünüyor. Acaba gerçekten Nintendo ile Sony arasında bir zamanlar öyle bir şey oldu mu?
Hadi Brian, hadi Brian, hadi Brian. Önündekini bitir Brian. 2 ay içinde piyasadan çekilecek. NES. Çekilsin bakalım. O ne lan? Oğlum. <clears throat> Neyse böyle çıkartalım. Yeni rekor. Oyunu yayınlayalım. Henüz yayınlanmış olan Simology oyunuza ilgili incelemeler geldi. O, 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 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Sen de 10, sen de 10, sen de 10, sen de 10, sen de 10. Sen de 9 verdi lan. Sen 10 ver, 10 ver, 10, 10 kurtarmaz, 10. <clears throat> Sen de 10 ver. 10 ver lan. 10 ver. 10. Yaşam ve simülasyon harika bir kombinasyon. Oynanış üzerinde odaklanmalar bu oyunu çok iyi yapmış. Mükemmel. <laughs> Evet, çok iyi bir oyun yaptık arkadaşlar. İkinci oyunumuzu yaptık yani. Eğer Xenocity'yi sayıyorsanız bu da ikinci oyunumuz oluyor. En mükemmel ikinci oyunumuz oluyor. NES artık desteklenmiyor. Siz bu platform için iki oyun yayınladınız ve toplam 2.7 milyon kazandınız. Sağ olasın NES, yani sen de çok ekmeğini yedik. Sega firmasının en iyi oyunu Simology iyi eleştirilerle bir fırtınaya sebep oldu ve müşterileri heyecanlandırdı. Endüstri uzmanlarının söylediğine göre Simology gelecekteki oyunlar için yeni bir kalite standardı getirebilecek ender oyunlardan bir tanesi. Kesinlikle Sims'te öyle olmuştu. Sims'in ilk oyunu da öyle olmuştu. Ama maalesef Electronic <laughs> Mass Production Sims serisini mahvetti diyebiliriz. Gerçi Sims 4'ü de beğendim ben ama gözüken o ki Sega Simology ile oyun tarihinde bir ilk başardı. Aferin. Sana da aferin. Sana da aferin. Siz durmayın lan. Çalışın köleler. Orta büyüklükte oyunlar. Yeni konu. Ulaşım. Sen ne yapacaksın? Lan sen ne yapacaksın? Sen tatile gideceksin. Seni boşuna bekletmeyelim burada. Ulaşım tamamlandı. Sen de oğlum, sen de yeni konu zindan. Sen de karışık algoritmalar.
200 bin verdik ve karışık algoritmaları seçtik. Çünkü teknoloji sanırım karışık algoritmalar. Bakalım kim çıkacak karşımıza. Simology pazardan çekildi. 400 bin kadar satıldı ve 3 milyona yakın kazandırdı. Yani Patrick Olson, sen olson ya, sen olmazsın ya. Sen olmazsın. Teknoloji 367, teknoloji 175, aylık seviye 2. Direkt seviye 2 ile geliyor bu arkadaş. Hız 182, 100. Bu teknoloji ustası, bunu alalım ya. Zenciymiş lan bu adam da. Sen direkt olarak eğit kardeşim kendini. Personele hoş geldin eğitimi. Sana bir hoş geldin eğitimi verelim.